Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çantanın içinde ne var bakacağız. Bu arada size bir şey söylemek istiyorum. Ben uzun zamandır video çekemiyorum. Bunun için gerçekten çok üzgünüm. Evet, şimdi başlayalım çok uzatmadan. Öncelikle seçtik. Böyle yüzük minişimiz çıktı. İçinde hangi miniş var videonun sonunda görebilirsiniz. Bu arada miniş dışında her şey çıkabilir. Evet, böyle bir Paw Patrol'ümüz çıktı. <laughs> Mesajları gerçekten çok şey güzel. Ama şöyle. Sarılmak. Evet, minişlerimize çok uygun bir gitar çıktı. Trixie'nin gitarı Equestria Girls'ten herkes biliyordur. Dorin dorin dorin. Evet, L P S Macarons T V'de olan sıkılan minişimiz. Biliyorsun yani birçoğunuz L P S Macarons T V'yi biliyordur. Ger- gerçekten yumuşak bir miniş. Tanesi on beş lira. Evet. Bir daha yüzük minişimiz çıktı. Bunu da sonlara göstereceğim. Ama birçoğunuz tabii biliyordur. Yani sahip ol- olanlar. Evet, bir tane Baby Lips'imiz çıktı. Daha var. Evet, bir tane daha Baby Lips'imiz çıktı. Açamadım. Bu arada bu rengi bayağı şey. Yani sürünce bayağı belli oluyor ve kokusu harika. Çilek kokuyor. Ya da karpuz, ben ayırt edemedim. Ve zaten sonuncular. Ay, bu bebek minişler. Çok şirinler yeni sezondan. Böyle bir sincap. Böyle bir kuş. Civciv. Böyle bir solucan. Ben bunun ilk başta ne olduğunu hiç anlamamıştım. Evet, son olarak panda. Evet, söylediğim gibi bunların içinde hangi miniş var bunu açacağız.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Bu arada size bir soru soracağım. Biliyorsunuz ki Minişler Cupcake T V'de kargo olarak şey gelmiş, gökkuşağı sezonu gelmiş. O bütün L P S hayranları için mi geliyor? Yoksa sadece L P S hayranı olup bir sürü abonesi bayağı olmuş, bir, bir milyon binlerde falan olmuş olanlara mı geliyor? Bunu bana söylerseniz gerçekten çok sevinirim. Daha sonraki videomda görüşmek üzere. Bu arada bir on dakika sonra yeni bir video çekeceğim.